Bu meditasyon seansı iki aşamalıdır. Öncelikle derin bir şekilde rahatlayarak bilinçaltı mesajları rahat almanı sağlayacağız. Ardından bilinçaltının rehberliği altında hayatına ilham katacak, daha iyi bir sen yaratmak için gereken değişimleri görecek ve içinde bulunduğun istemediğin koşullardan çıkış yolu bulabileceksin. İlk başta seni içindeki olumsuz düşünceleri, duyguları, eylemleri derinlemesine incelemeye davet ediyorum. Onların hayatını nasıl etkilediklerini görmek, bu düşünceleri, duyguları ve eylemleri olumlu olanlarla değiştirme konusunda seni motive edecektir. Geçmişin ayak bağlarından kurtuldukça hep olmak istediğin kişiye dönüşebilirsin. Şimdi bu meditasyonda seçeceğin herhangi bir durumu dönüştürmek, ona neden olan davranışın, duygunun veya eylemin yerine daha olumlusunu varlığına katmak, mutlu, rahat, üretken, yaratıcı ve güçlü olmak senin elinde. Bu dediklerime artık o kalıba sığamayacak kadar büyümüşüzdür ve onun işimize yaramadığını hissetmeye başlarız. Bu meditasyonun amacı, şu anda sahip olduğundan daha yüksek zihinsel, duygusal ve ruhsal becerileri olan o kişiyi, yani seni adım adım tanımak ve eski, olumsuz duygu ve düşünceleri dönüştürerek gücüne sahip çıkmanı sağlamaktır. Bu meditasyon tamamen senin yönetimindedir. Şu anda hayatını etkileyen, değiştirmek istediğin herhangi bir olumsuz özelliğini ele alabilirsin. Seans sırasınca sana bir dizi soru soracağım ve bu sorular senin gerçek gücünü barındıran bilinçaltına hitap edecek. Bu güç noktasına yöneltilen sorularla bilinçaltın en etkili ve kalıcı çözümleri bulmak üzere çalışmaya başlayacak. Bu süreçte herhangi bir bilinçli çabaya ihtiyaç duymayacaksın. Sadece soruları dinlemen, benim genel konuştuğum yerlerde kendi seçtiğin sorunu düşünmen gerekiyor. Bu son derece kolay süreçte fark etmesen bile bilinçaltına güçlü tohumlar atmış olacaksın ve olumlu yönde değişimin başlayacak.
Eğer hazırsan kendini en rahat hissedeceğin biçimde yatağına uzan. Vücut ağırlığının yatağa nasıl gömüldüğünü hisset. Vücudunda istemsizce kasmaya meyilli olduğun bir bölge varsa orayı gevşet. Şimdi dikkatinle nefesini takip et. Sen dikkat verdikçe nefes alışlarının nasıl da derinleştiğini ve vücuduna sakin bir enerji yaydığını hissedebilirsin. Huzurlu ve güvenli bir şekilde yatarken dikkatin kalkıp inen karın boşluğunu kolayca takip edebilir. Şimdi her biri diğerinden daha derin üç nefes alalım. Bir. Sakin ve huzurlu. İki. Daha derin. Ve üç. Tüm karnı dolduran kocaman bir nefesin ardından bilincinin de nefesin gibi derinleştiğini ve dış dünyaya kapanıp kendi iç alemine çekildiğini hisset. Bu yumuşacık hissin seni çekip götürmesine izin ver. Gözlerin kapalı olarak huzurla yatarken her aldığın derin nefeste bedenin rahatlıyor, yüzün rahatlıyor, boynun ve omuzların rahatlıyor. Göğsün ve sırtın tüm gerilimi atıyor. Kollarından aşağı ellerine doğru tüm gerilimi atıyorsun. Rahatlama duygusu karın boşluğuna yayılıyor. Sırt kasların ve belin rahatlıyor. Oradan bacaklarına, dizlerine ve ayaklarının ucuna kadar tüm kasların gevşiyor. Kendini bırakıyor.
Her verdiğin nefesle vücudundaki gerilim havaya karışıyor ve kayboluyor. Şimdi vücudunda halen daha tutuyor olduğun bir gerilim noktası varsa, dikkatini ona yönelt ve derin nefesler eşliğinde o bölgeleri de rahatlatarak tüm vücudunu huzurla doldur. Bu huzurlu rahatlama ve derinlik duygusu, boş bir kabı doldurur gibi içini doldursun. Sanki bedenin muhteşem güzellik, onun içini yavaş yavaş kapladığını hissederken, bedeninde tuttuğun kaygı ve endişeleri de temizlediğini hissedebilirsin. İster fiziksel, ister zihinsel ve duygusal, tüm gerilimler, tüm sorunlar bu arındırıcı sıvıyla temas ediyor ve ıslak küp şekerler gibi yavaşça eriyerek biçimlerini kaybediyor. Şekilsiz birer yığın halinde arındırıcı sıvının içine karışarak gözden kayboluyor. Artık hayatında olmasını istemediğin tüm yükler bu sıvıya karışıyor ve ardında mutluluk verici bir boşluk duygusu bırakarak kayboluyor. Tüm kalp kırıklıkları, kızgınlıklar, üzüntüler ve kederler. Belki yakın zamanda oluşmuş, belki de çok uzun süredir içinde taşıdığın tüm ağırlıklar gidiyor. İstemediğin her şey bu sıvıya karışırken onun renk değiştirdiğini görebilirsin. Her yerine dokunan arındırıcı sıvı en uzak, unutulmuş köşelere uzanıp en derin hatıraları açığa çıkarıyor, çözüyor ve kendine katıyor. Şimdi bu sıvının yavaş yavaş bedeninden akıp gittiğini hayal et. Bedenin olan kabın yatağa temas eden bir veya birkaç noktasından delindiğini ve seni temizleyen bu sıvının yavaş yavaş dışarı aktığını hisset.
Tüm dertlerini, tasalarını, gerginliklerini ve zihninden tekrar etmeye alıştığın, seni kötü hissettiren tüm içsel konuşmalarını içine alan sıvı, akıp giderek seni bunlardan kurtarıyor. O akıp giderken geride kalan arınma duygusuyla kal. Yavaş yavaş boşalan bir küveti seyreder gibi tüm sıvı son damlasına kadar bedenini terk ederken onun geride bıraktığı derin rahatlamayı hisset. Sanki dağdan akan berrak su cildini temizliyormuş gibi tüm ruhun derinden gelen bir enerjiyle doluyor ve canlanıyor. Yüklerinden arınmış olmanın huzurunu kalbinin derinliklerinde hissediyorsun. Zihnin berrak ve rahat. İçinde en derinlerde bir kısım artık hayatını dönüştürecek soruları bilinç altına sorabilecek güce kavuştuğunu sana fısıldıyor. Şu an sahip olduğun berraklıkla bu soruları sana özel bir güç alanında sormak gerektiğini anlıyorsun. Bu yer senin kendi alanın. Bu hayatta kendini en iyi hissedeceğin yer. Ve kendini yeni bir yola girmiş olarak buluyorsun. Tamamen senin seçtiğin bir sahnenin içinden geçerken buluyorsun kendini. Belki eski taşlarla örülü bir koridor. Belki de çiçekli bir dağ yolu. Belki bir orman veya gitgide daha derine ve daha derine inen taş merdivenlerle döşeli eski bir mağaranın girişi. En sonunda gelmen gereken yeri buluyorsun. Artık buradasın. Burası senin güç alanın. Tüm bilinçaltı enerjilerinin merkezi. Tüm içsel gücünün seni en iyi şekilde iyileştirmek, korumak, değiştirmek ve yenilemek için bir araya geldiği bu yeri gördüğün anda tanıyorsun. Şimdi dilersen burada kendine rahat edeceğin bir nokta seç. Eğer varsa rahat bir koltuk, yoksa yerde oturabileceğin yumuşak bir zeminde bağdaş kurarak oturduğunu ve meditasyon pozisyonunu aldığını düşün.
Şimdi aldığın yanıtı zihninde tekrarlayarak bilinçli zihnine yazılmasını sağlayabilirsin. Genelde zihnine ansızın şimşek gibi çakarak gelen ilk mesajlar en doğru olanlardır. Şimdi istersen ilk sorumuzu soralım. Hayatıma girmesini en çok istediğim şey nedir? Hayatıma girmesini en çok istediğim şey nedir? Zihnini serbest bırak ve mesajlara açık ol. Soru ile vakit geçir. Hayatıma girmesini en çok istediğim şey nedir? Diğer soru. Bu şey hayatımı nasıl değiştirecek? Bu şey hayatımı nasıl değiştirecek? Ona sahip olduktan sonraki seni görebiliyor musun? Bu şey hayatımı nasıl değiştirecek? Diğer soru. Bu değişimi gerçekten istiyor muyum? Bu değişimi gerçekten istiyor muyum? Bu soru karşısında herhangi bir içsel direnç, negatif bir duygu veya korku hissediyor musun? Seni içsel olarak engelleyen ne tür duygu ve düşüncelere sahipsin?
Bu değişimi gerçekten istiyor muyum? Diğer soru. Bu değişimi gerçekleştirirsem kaybedecek neyim var? Bu değişimi gerçekleştirirsem kaybedecek neyim var? Bilinçaltı düzeyde isteğine ulaşmaktan seni ne alıkoyuyor? Neyi kaybetmekten korkuyorsun? Bu değişimi gerçekleştirirsem kaybedecek neyim var? Diğer soru. Bu değişimi gerçekleştirmek için hangi kaynaklara ihtiyacım var? Bu değişimi gerçekleştirmek için hangi kaynaklara ihtiyacım var? Diğer soru. Hedefime ulaşmama engel olan koşulları nasıl değiştirebilirim? Hedefime ulaşmama engel olan koşulları nasıl değiştirebilirim? Önündeki engelleri düşün. Dikkatinle bir su gibi onların etrafında dolan. Var olduğunu bile henüz fark etmediğin çözümleri görebiliyor musun?
Hedefime ulaşmama engel olan koşulları nasıl değiştirebilirim? Diğer soru. Hedefime ulaşmak için hali hazırda sahip olduğum kaynaklar ve beceriler neler? Hedefime ulaşmak için hali hazırda sahip olduğum kaynaklar ve beceriler neler? Hangi güçlere sahipsin? Bunların değerini tam olarak takdir ediyor musun? Hedefime ulaşmak için hali hazırda sahip olduğum kaynaklar ve beceriler neler? Rahat bir şekilde nefes almaya devam et. Tüm bu soruların içine iyice işlemesine izin ver. Bundan sonra bilinç altından yanıtlar geldikçe bunları tanıyacak, yaşamına adapte edecek ve bilinçli zihinle tüm bu süreci hatırlayacaksın. Değişimlerin nasıl oluştuğunu çözdükçe bilinç altından ilham almak senin için gitgide kolaylaşan bir beceri olacak. Kendine en doğru çözümleri bulmada gitgide daha çok ustalaşacaksın. Öyle ki zaman zaman ansızın gelen ilhamlar hayatının sıradan bir parçası olacak. İçsel engellerini aştıkça, hayatında olumlu değişimler sağladıkça ve hedeflerine ulaştıkça dönüşüyor olduğun kişiye hayran olacaksın.
Birazdan birden beşe kadar sayacağım. Beşe geldiğimde aynen şu anki kadar iyi hissetmeye devam ederek tamamen zinde ve enerjik uyanacak ve bilinçaltının sana verdiği tüm mesajları hatırlayacaksın. bir. Bilincin nazikçe geri gelmeye başlıyor. iki. Bedenindeki her bir kasın canlandığını ve zindeleştiğini hissediyorsun. üç. Sakin bir zihin açıklığıyla seans sırasında almış olduğun tüm etkileri bedeninde duyumsuyorsun. dört. Yüzünü serin sularda yıkamışsın gibi taze ve ferahlamış hissediyorsun. Uyanmaya hazırsın. Ve beş. Tamamen bedenin ve çevrenin farkında olarak uyanıyorsun. İstersen gözlerini açabilir ve gerinebilirsin. Kendini değiştirecek cesarete sahip olduğun için seni kutluyorum. Dinlediğin için teşekkür ederim.